Herkese merhabalar. Biz kahvaltımızı yaptık. Biraz da öyle ailece oturduk, takıldık derken Emrah işinin başına oturdu. Bir müşterisinin acil bir sitesinde yapması gereken bir değişiklik varmış. Onu yapıyor. O işini yaptıktan sonra yine elinde birkaç işi daha var. Onları yapacak. Temizlik yapacaktık bugün. O zaman dedim bugün yalan olur. Ben dedim nevresimlerimi değiştireyim. İşte nevresimler yıkanır. Örtülerimi falan silkelerim. Baktım komşularımın camları kapalı, çamaşır da yok. Malum çünkü hava bayağı bir bozuk. O yüzden hemen bunları silkelerim, örtülerimi falan. Onlar da yıkanır. Yarın da güzelce perdeler yıkanır, ev silinir, süpürülür. Belki bugün tozu da alırım, akşam da alabilirim. Yarın temizlikten sonra da alabilirim artık neyse. Yani bugün yapabildiğim işleri yapayım. Yarına silip süpürme kalsın istiyorum kısacası. Yemeğim zaten var biliyorsunuz. Bayram birinci günü videomu izlediyseniz yemek bayağı bir yapmıştım. O yüzden yemek konusunda bir sıkıntım yok. Evet, ben bugün işe neyle başlıyorum? Nevresimleri değiştirmekle başlıyorum. Şöyle yatağımın üzerinde görüyorsunuz. <laughs> Boş nevresimleri aldım ben. Yeni nevresimleri çıkardım. Bu arada nevresimlerimizi çok soranlar oluyor. Arkadaşlar geçen sene sanıyorum nevresim alışverişi gibi bir video yüklemiştim. Linkini bırakırım aşağıya. LC Waikiki'den almıştık arkadaşlar. LC Waikiki'nin nevresimlerini kullanıyorum. Yani renklerinde akma ya da solma gibi bir sorunla karşılaşmadım. Özellikle lastikli çarşaflarını çok beğendim. Ama nevresim takımlarında ya da pike takımlarının çarşafı varsa yer içerisinde o çarşafları beğenmedim. Kumaş olarak hoşuma gitmedi. Çok inceler bir de. Ama lastikli çarşaflarına bayıldım. Muhakkak lastikli çarşaflarından almayı düşünüyorum. Yatak koruyucum yok gördüğünüz üzere. İnşallah çocuklara artık oda yaptığımızda hepimize bir alırım. Evet. Lastikli çarşafı geçireyim. Normalde ben lastikli çarşaf da kullansam çengelli iğneyle etrafından kapatırdım. Çünkü sürekli fırlıyordu böyle. Hani benim çocuklar da bir de hep böyle döne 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 farklı pozisyonlarda yattıkları için lastik bir şekilde çıkıyordu yani lastikli de olsa. O yüzden çengelli iğne kullanıyordum. Ama Elsi'nin çarşaflarında hiç böyle bir sorun olmadı. Çünkü tam altına da çok rahat geçiyor çarşaflar. O yüzden çengelli iğne kullanmayı bıraktım. Güzel oldu yani benim için. Evet, artık çok konuştuk daha videonun başında, bismillah. Hemen devam edeyim ben.
Şimdi nevresimlerimi yıkayayım. Yani makine yıkasın. Çok mu aydınlık oldu? Hava karanlık olduğu için ışık ayarıyla biraz oynadım kameranın. Ev karanlık görünüyor çünkü. Nevresimler yıkansın da örtüleri öyle kaldırırım. Şimdi ellemeyeyim örtüleri. Havalar yalnız gerçekten bir anda nasıl bu denli soğudu anlayamadım. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi deterjanımı koyayım. Bu da tamam. Birkaç da çamaşır vardı. Onu da halledelim. Çocuklar da oyun oynuyorlar. Bilmiyorum buraya sesleri geliyor mu? Benim bebek saçlara bakın Allah aşkına. Buradan da toka tutturmuştum biliyor musunuz? Böyle akmış bunlar yine alttan. Çamaşır katlama mekanıma geçeyim. Burada çamaşırımı katlayayım. Hem de azıcık yine sohbet ederiz. Hiç etmeden Tuğba dersiniz şimdi diyenleriniz olur. Haklısınız. <laughs> Çocukların giydiği günlük kıyafetlerden falan vardı. Şöyle kısa program çalıştırıp hemen kurutmaya atmıştım. Onlar çıkarttım. Onları katlayayım şimdi. Bu arada bayramın 3. günü bugün. Söyledim mi bilmiyorum. Ramazan da bitti, bayram da bitti. Allah'ım ne çabuk zaman geçiyor. Çocukların oda olayını da nasıl yapsak, ne etsek, ne zaman başlasak gerçekten biz de bilmiyoruz. Önümüzü de göremiyoruz. Allah'ım göstermesin. Hani bu virüs olayı ne kadar devam edecek, ne olacak? Hani bir anda harcama da yapmak istemiyoruz o yüzden. Dediğim gibi bu oda parke olacak. Kamera şu an neden oynuyor? Anlayamadım. Ne diyordum? Ha, parkeyi de bu arada babam ben yaptıracağım dedi. İyi dedik ama yine de bir şekilde bize yeni bir oda yapılacak. Çocuklara yapılacak. Bir saniye şu kamerayı tekrar kapatıp açacağım arkadaşlar. Buranın perdeleri, halıları, derine daha geniş bir çalışma masası almamız gerekiyor. Çünkü o derine yetmiyor arkadaşlar. Kitabıyla defterini rahat yan yana koyamıyor. O masa Kutay'a kalacak. Zaten dediğim gibi bu aşamaları sizlere detaylı çekmeye çalışacağım. O süreçte inşallah oda yaparsak çocuklara. Boyası yapılacak buranın, yine aynı şekilde küçük odaya biz geçeceğiz. Yine oranın boyasıydı, bize gardırop falan alınacak. Hepsi bir masraf. Yani şimdi bu böyle bir masrafa girmeli miyiz? Çünkü önümüzü göremiyoruz. Allah'ım göstermesin. Yani bu ekonomik kriz ne olacak ülkemizde? Bende de şey vardır arkadaşlar, sabırsızlık. Sabırlı biri değilimdir. Hani şey anlamında değil. Hani Anneliğin konusunda nasıl sabırlısın vesaire, o çok ayrı bir mevzu. Benim sabırsızlığım, bir şey yapılacaksa o hemen olmalı. Ya da ben bir şey mi alacağım ya da eşim bana tamam şunu alırız dediği zaman o muhakkak alınmalı, aklımdan çıkmıyor çünkü onlar yapılana alınana kadar. Gerçekten çok kötü. Bu huyumu gerçekten sevmiyorum. Ne oluyor yani? Yarın yapılsın, öbür ay yapılsın. Yok yani. Böyle bir tuhafım. Benim gibi olanlarınız var mı içinizde? Genelde çoğumuzda olur ya böyle bir şey yapılacağı zaman aman neyse o zaman yaparız, işte o zaman alırız falan. Şu an bende de oldu. O yüzden de bu belirsizlik, böyle sinir oluyorum. Ne olacak? Ne yapacağız? Hayırlısı bakalım. Elbet olur bir şeyler Allah'ın izniyle. Ben bunları katlamaya devam edeyim. Zaten çok da bir şey kalmadı. Dediğim gibi hani şu ara hep çamaşırlarla uğraştığım için pek çamaşır da birikmedi. Sadece çocukların günlük kıyafeti vardı. Nevresimler yıkanıyor. Bir de örtüler. Başka da yıkanacak, katlanacak çamaşırım kalmıyor zaten. Neyse hemen ben şunları bitireyim. Çamaşır işimi bitirdim. Eşim de banyoda. Sakal tıraşı oluyor. Ben de çocuklarıma meyve hazırlamaya geldim. Meyve yesinler. Öğlen yemeklerini de yediler bu arada. Yani ben zaten videoyu biraz geç başlattım bugün. Anneciğim dut yer misin? Hı hı. Tamam. Şöyle kara dut almış Emrah. Dut koyacağım. Elma koyarım. Erik de yiyebilirler. Çocuklarımın meyveleri hazır. Şöyle Kutay kara dut pek sevmedi arkadaşlar. O yüzden koymadım ama yerse ablasının tabağından da alır zaten. Şöyle gidelim bakalım. Oğluşum ne yapıyorsun annem? Tospik oluyormuş bu arada bu sepetle. Yüzüstü de onunla duruyor. Sırtına onu koyuyor. Hadi bakalım. Alayım annem sepet. Hadi meyvenizi yiyin.
Anne benden.
Evet, yanlış koymuşum tabakları. Ver anneciğim bunu. Alayım ben. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Tamam, burada beklesin. Tamam mı? Meyveni yiyince oynarsın yine. Hadi afiyet olsun anneciğim. Onlar meyvelerini yesinler. Ben de bulaşık makine durmuştu. Onu boşaltayım hemen. Şu favori oyunları, korsancılık. Şu an Kutay gemiye yön veriyor. <laughs> Kızım da bebeğinle oturmuş gemi keyfi yapıyor. Ben de ne yapacağım? Nevresimler durdu. Onları kurutmaya atacağım. Tamam.
Çalışmasını bekliyorum. Tamamdır. Saçımı da şöyle bir toplayayım da dedim öyle çıkayım banyodan. Çok güzel toplandı. Gördünüz mü saçlarım yine? Ayak alışkanlığı. Hiçbir işim yok mutfakta. Mutfağım temiz zaten. Bir tek çocukların meyve tabakları var. Onu da çalkalar makineye koyarım. Nevresimlerin hepsini tek seferde atmadım bu arada. Bir kısmını attım. Çünkü dedim ya kurutma makinesinden çok memnunum ama kırışık çıkarabiliyor. Hani ütü programını da seçsem çıkarıyor. Çamaşır az da olsa kırışık çıkarıyor. Yani bir şekilde astığınız çamaşıra göre tabii ki kırışık çıkarıyor. İç içe iç içe kuruttuğu için. Nevresimde de bu olay daha çok oluyor. Belki nevresimlerimden fark etmişsinizdir. Kırışıklardı. Önceden bunu da birçok kez söyledim. Nevresimleri ütüleyen biriydi. Tabii benim onları ütülediğim zaman çol çocuk yoktu arkadaşlar. O yüzden rahatça yapabiliyordum. Ama çocuklar olduktan sonra bazı şeyler sizlere daha gereksiz, vakit kaybı gibi geliyor. Nevresim ütülemek de bunlardan biriydi benim için. O yüzden nevresim ütülemiyorum. Ütüye ayıracağım vakti şu an mesela oturuyorum. Kendime vakit ayırıyorum ya da çocuklarıma ayırıyorum. Yapacağım başka bir işim vardı. Onları yapıyorum falan. Çok soranlar da oluyor bu arada. Kurutma makinenden memnun musun diye. Kurutma makinesiyle ilgili birçok açıklama yaptım ama muhtemelen yeni gelen arkadaşlar denk gelmiyorlar o videolara. Kurutma makinemin markası Ariston Hotpoint arkadaşlar ve ben gayet memnunum. Sadece tek sıkıntısı dediğim gibi yani astığınız çamaşırlara göre kurutma makinesinde daha kırışık çıkarıyor ya da benim makinemden de kaynaklı olabilir tabii ki. Bayağı oldu çünkü biz alalı. Yeni modeller belki böyle çıkarmıyor da olabilir. Kıyafetleri küçültüyor mu diye soranlar oluyor arkadaşlar. Mesela şu defalarca kez yıkandı ve hiçbir şekilde küçülme olmadı. Yine birçok kıyafetimiz öyle ama bir kıyafet küçülmeye müsaitse onların küçüldüğünü düşünüyorum. Çünkü dünya kadar küçülmeyen, defalarca kez yıkayıp küçülmeyen çamaşırlarımız, kıyafetlerimiz var yani. O yüzden bununla ilgili bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi ben memnunum yani. İyi ki almışım dediğim bir makine. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. İnşallah videolarımdan sıkılmıyorsunuzdur. Bunu da bazı videolarımda söylüyorum. Biliyorum siz de sıkılmıyoruz. Bizim de hayatımız böyle sonuçta diyorsunuz. Ne yapıyorsam onu çekiyorum. Ne yapmıyorsam da onu da çekmiyorum. Zaten görüyorsunuz işte. Bir işim yok diyorum. Oturuyorum sizlerle sohbet ediyorum. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Ne diyeyim. Yemek saatimize de çok az kaldı. Yemeklerimi yavaştan ısıtırım. Ekstra bir şeyler isterler mi bir sorayım. Ona göre biraz da öyle bir şey yaparım. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Emrah çocuklar kafes istedi. Kutay dinozor kafesi istedi. Derin hamster kafesi istedi. Şu şekilde bir kafes yaptı. Bu renkli kartonlardan.
Pardon anneciğim, özür dilerim, oyununu bozmak istemedim. Vallahi çok da güzel oldu.
Evet.
Değil mi? Derininkine de birazdan başlayacak bakalım. Onu da yine sizlere çekerim. Evet, Derin'in hamsterı için de Emrah böyle bir kutu buldu. Ayakkabı kutusu. Onun için şöyle kaydırak yaptı. Şimdi silindir falan yapacak. Derin hamsterının yemini falan ayarlıyor.
Burası su olacak.
Su mu?
Şuraya da sarıyla şurası.
Özür dilerim anneciğim. Hayır.
Bunu kapararak buraya da yemek yapacağım.
Pekala. Süper. Bıdığımız da burada. Şöyle. Aha. Bıdığımız da yemeğini bekliyor. <laughs> Silindiri de koysun, tekrardan çekerim. Ben oraya gideyim de yemeğimi ısıtayım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Yemekten sonra da Emrah devam etti. Vallahi bayağı uğraştı gerçekten. Ama çocuklarımızın mutluluğu daha önemli tabii ki de.
Tanıtayım mı?
Tabii tanıt anneciğim.
Burada kaydırak var. Buradan hamsterım kayabilir. Ondan sonra burada labirent var. Böyle giderek yemeğe ulaşıyor. Burada da içine biniyor, böyle dönüyor.
Evet.
Burada da yatağı var.
Yatağı.
Bunu kendim ekledim ben. Yatağı olsun diye.
Evet, hamster'ı zaten göstermiştik. Bu arada bunun içine böyle küçük küçük kağıtlar koyuyordu Derin, biliyorsunuz.
Şöyle.
Ama böyle kutunun içine falan dökülüyor falan diye Derin vazgeçti. İçini boyamaya karar vermiş. Bu kısım yemek kısmı, burası su kısmı. Bıdık da burada yatıyor. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Hamster ve dinozorumuzun kafesi hazır. Bu şekilde oldu. Canım eline sağlık. Vallahi çok güzel oldu. Emek ettin ama değdi.
Güle güle oynasınlar.
Teşekkürler baba.
Bir şey değil kızım, güle güle oynayın. Önemli değil oğlum, güle güle kullan.
<laughs> Evet, şimdi gideyim ben kendime süt ısıtayım.
Önemli değil. <laughs>
Bunlar istemiyormuş. Canım süt istedi. Çocuklar istemedi Emrah'la. İyi peki dedim. Siz bilirsiniz artık. Şimdi şey izleyeceğiz ailecek. Çizmeli Kedi. Çocuklara da biraz gofret, kraker vesaire bir şey hazırlayacağım. Filmimizi izledikten sonra da kurutmadan nevresimleri çıkardım. Onları katlayacağım. Sonra onları yerleştireceğim. Aslında çocukların ve bizim kıyafet dolaplarımızı falan, yani gardıroplarımızı düzeltmem lazım. Bu videonun içerisinde de anlattım ya, hani nasılsa oda yapacağız deyip bazı şeyleri erteleyip aman sonra yaparım dediğim şeylerden biri de bu. Nasılsa diyorum odalar yer değiştirecek. O zaman kıyafetler de düzelmiş olur. Bir daha niye düzelteyim diyorum, şu an o kafa var. Yani şimdi demek istediğimi daha iyi anladınız bence. O yüzden de neyse diyorum, düzeltme Tuğba. Evet arkadaşlar, artık ben videomu sonlandırayım. İnşallah sıkılmadan severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki video günüme kadar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.